Güzelleşmek için acı çekmek her toplumda öyle ya da böyle var olmuştur. Bunlardan bazıları dövme yaptırmak, dişleri siyahlaştırmak ve sivrileştirmek gibi örnekleri kapsar. Ancak bunun en uç örneklerinden biri olan Çinli kadınların ayak bağlama geleneğini duymuş muydunuz? Çin'de milattan sonra 1100'lü yıllarda başlayan ve 1930'lara kadar devam etmiş olan bu ayak bağlama geleneğinde Çinli kızların çok küçük yaştan itibaren ayakları acı verici derecede sıkı bağlanırdı. Doğal olarak ayakların normal gelişimi imkansız olurdu. Bundan ötürü ayak parmakları ayağın altına doğru bükülür ve kırılırlardı. Bu acıdan ötürü kızlar yürüyemez ve uyuyamazlardı. Neden bunu yaşadıklarına ise asla anlam veremezlerdi. Zamanla acı sona erer ancak bu kızlar hayatları boyunca topallayarak yürüme durumunda kalırdı. Bazıları ise hiç yürüyemez, tahterevan ile bir yerden başka yere taşınırlardı. Bu neden yapılıyordu diye sormak çok makul olacaktır. Çinli erkeklerin bu uygulamayı kadınların potansiyel yasak aşklarını kontrol altına almak için yaptıkları bilinir. Ayakları bağlanan kadınlar etrafta özgürce dolaşamayacağı için kocasını aldatamayacak ve çalışamayacağı için kocasının çalışmayan bir kadını maddi olarak geçindirebileceğini göstermiş olacak ve kocasına prestij kazandıracaktı. Temel sebep her ne kadar bunlar olsa da Çinli erkekler bu gelişememiş, deforme olmuş küçük ayakları ilginç bir şekilde erotik de bulurlardı. Bunun temel sebebi ise kadınların böyle topallamalarının kalçayı daha güzel gösterdiğine dair olan inançlarıydı. Peki ya Çinli kadınlar neden bu acı dolu uygulamaya hiç karşı çıkmamışlardır? Bunun nedeni ise ebeveynler kızlarının ileride ancak bu şekilde zengin bir adamla evlenebileceklerini düşünmeleriydi. Bu tarz bir evlilik ise hem çocuğu hem aileyi kurtaracağı için önem arz ediyordu. Bu uygulamayı iğrenç ve barbarca bulan Victoria devrinde yaşayan Batılılar ise çelik ve balina kemiği ile güçlendirilmiş bez korseleri o kadar sıkı kuşanıyorlardı ki nefes almakta zorlanıyorlar ve iç organları zarar görüyordu. Birinin desteği olmadan oturup kalkmak ve yürümek imkansız hale geliyordu. Peki bu uygulamaları barbarca bulan bizler ironik bir şekilde benzer şeyler yapıyor muyuz diye kendimize sorabiliriz. Bugünkü acılı estetikler, problemli silikonlar ve insanların bir süre sakat kalmasına yol açan boy uzatma ameliyatları benzer bir motivasyonla yapılmaktadır. Çin'deki, Batı'daki ve günümüzdeki acı verici bu uygulamalar zaman fark etmeksizin kazandıracakları avantajlar yüzünden farklı şekillerde de olsa karşımıza çıkmaktadır. Sadece güzel olan ve statü atlatan değerler değişmiş ancak toplumsal yapı sandığımız kadar çok değişmemiş olabilir.